Hanımlara özel bir köşemiz olsun istedik ve bu köşemizde sadece bayanların gelebildiği, bakım yapabildiği, huzurla dinlenebildiği bir yere geldik. O yüzden Mehmet Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hanımlara özel bir yer olması çok güzel bir şey. Oradan o yüzden başlıyorum. Çünkü biz hanımlar çalışıyoruz, yoruluyoruz. Evde çocuklarla derken, iş hayatı derken yol, trafik ve bize bir yer kalmıyor.
Renk tedavisi, renklerin insan psikolojisi üzerinde, insan bedeni üzerindeki müsbet etkileri.
Hı hı.
Suyun içinde pedal çevirmek biliyorsunuz çok faydalı bir şey. Çünkü o normal bir su, ozonlu bir su.
Hı hı.
Ozonun hem suyun içerisindeki bütün patojenleri temizlemesi. Dolayısıyla ozonlu bir su.
Ozonlu bir su değil mi?
Evet. Ozon çok faydalı. Hem sudaki bütün patojenleri öldürüyor. Aynı zamanda cilde de 1001 tane faydası var. Selülitlerden kurtulmanız için çok önemli bir yöntem.
Harika.
Kromoterapi ışıkları. Kroma Yunanca'da ışık demek. Kromoterapi ışık tedavisi, ışık terapisi. Renklerin vücutta biliyorsunuz hem fiziksel olarak hem de zihnimizde müsbet etkileri var.
Hmm. Hı hı. Kimler kullanabilir, kimler kullanamaz?
Yapılan her fiziksel aktivitede eğer bir rahatsızlığınız varsa mutlaka ve mutlaka doktorunuzdan onay alın. Bunu her zaman tavsiye ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.